Soru gurmesi köşemiz devam ediyor arkadaşlar. Ege'nin seçtiği çok kaliteli bir soru var. 3D yayınlarının neydi?
Simülasyon deneme.
Simülasyon denemesinden arkadaşlar. Çok hoş bir soru var. Sizler için çözeceğiz. Bence hem MSÜ'yü andıran bazı sorular var hem de bence gelecekteki TYT için de sizin açınızdan bayağı yararlı olacak. Hadi gelin soruya bakalım. Evet arkadaşlar, hemen soruya bakalım. Şöyle soru bayağı uzun, hızlı bir şekilde okuyacağım. Bir matematik öğretmeni öğrencine şeker dağıtmak için içinde iki farklı 3 basamaklı doğal sayı yazılı olduğu kağıtların bulunduğu torbayı kullanmaktadır. Her öğrenci torbadan bir kağıt seçmekte ve bu öğrenciye seçtiği sayının en büyük asal böleni kadar şeker vermektedir. Şekerleri öğrencilere dağıtan öğretmen sınıftan 4 kişi seçtiğinde bu 4 kişinin aldığı toplam şeker sayısının alabileceği en büyük değer en küçük değerden 48 fazla olmaktadır. Öğretmen sınıftan 9 kişi seçtiğinde bu 9 kişinin aldığı toplam şeker sayısının alabileceği en büyük değer en küçük değerin 3 katından 18 eksik olduğuna göre vermiş burada. Sayılardan hangisi torbada yazan sayılardan biri olabilir? Hemen şimdi çözelim. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen böyle yazdım sizin için. İki sayı var. Birinci sayının en büyük asal böleni A, ikinci sayının en büyük asal böleni B. Biri büyük, biri küçük arkadaşlar. Zaten başka bir çare yok. 4 kişi alabileceği en azı aldığı zaman arkadaşlar toplam 4 kişinin aldığı, seçtiği sayı yani 4A olur. Eğer büyük olan alabileceği en fazla da 4B olur arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Diyor ki en büyükler en küçüklerden 48 fazla. O zaman ne bu? 4B'den 4A'yı çıkarırsa 48 oluyor. B eksi A da buradan 12 oluyor. Bu cepte arkadaşlar. 9 kişi için de arkadaşlar en az 9A hepsi küçük olanı alır. En çok da 9B olur arkadaşlar. Bu durumda da neymiş? 3 katından 18 eksik. Yani bunun 3 katından 18 eksik. Yani ne oluyor arkadaşlar? 27A eksi 18 eşittir 9B oluyor. Bunu düzenlersek arkadaşlar 27A eksi 9B eşittir 18 oluyor. Bunu da böyle bir güzel sadeleştirirsek arkadaşlar 3 ile 9A eksi 3B eşittir ne oldu? 6 oldu. Bir de şurada arkadaşlar B eksi A 12 idi. Bunu da 3 ile çarpayım hızlı olsun diye. 3B eksi 3A ne oldu arkadaşlar? 36 mı oldu? Evet, 36 oldu. Bunları topladığım zaman B'ler gitti. 6A eşittir 42 oldu. A buradan arkadaşlar, A buradan 7 oldu. Şimdi bir tanesinin asal çarpanı 7'ymiş. Ötekinin de arkadaşlar şurada yerine yazdığım zaman 7'yi. Burası ne oldu? B buradan arkadaşlar 19 oldu. B 19, A 7. Şimdi bizim amacımız şu. En büyük asal çarpanı 7 ve 19 olan sayılara bakmamız gerekiyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. 171 19'a bölünüyor olur. 105 7'ye bölünüyor olur. 154 de 7'ye bölünüyor. Ancak olmaz. Neden? 154'ün içerisinde arkadaşlar 11 çarpanı var. Bizi en büyük asal böleni seçtiğimiz zaman 154'ün en büyük asal böleni 11 olduğu için 154'ü alamayız. Cevap bu yüzden arkadaşlar 1 ve 3 olur. Oldukça kaliteli bir soru sizler için çözmek istedik.